Evet, herkese merhaba. Bugün de Ankara yöresinden Suya Gider Allı Gelin, Has Gelin türkümüzü öğreneceğiz. Notalarına geçelim. Evet, yöresi Ankara söylemiştik. 2 dörtlük olacak. 1, 2 şeklinde vuruşları. Si'leri si bemol kullanacağız. Saz bölümünden başlıyoruz şimdi. Si, la, sol, la, si. Si, la, sol, la, si, do, si, do. Si, la, sol burada hızlı olacak. Si, la, sol, la, si, do, si, do. Si, la, sol, la, si, do. Baştan geleyim. Si, la, sol, la, si, do, si, do. Si, la, sol, la, si, do. Sonra tekrar. Si, la, sol, la, si, do, si, do. Si, la, sol, la, si, do. Burayı iki kere alacağız. Bir de geçiş yapabiliriz şuraya. Baştan alayım birinci satırı, sonra geçişi göstereyim. Si, la, sol, la, si, do, si, do. Si, la, sol, la, si, do. Si, la, sol, la, si, do, si, do. Si, la, sol, la, si, do. Sonra do, do, re, mi diyoruz. Do, do, re, mi hepsi 16'lık. Sonra fa diyeceğiz. Ama şimdilik es ile okuyalım. O geçiş yapınca fa'yı kullanacağız sazda.
Şimdi es, mi, fa, fa, mi, fa, sol. Es, mi, fa, fa, mi, fa, sol. Mi, mi, fa, re, re, mi. Mi, mi, fa, re, re, mi. Do, re, mi. Bunlar sekizlik, burada dörtlük. Do, re, mi. Do, re, do. Re, do daha hızlı. Do, re, do. Re, re, do, si. Do, re, do, re, re, do, si. Sonra la, si, do, si. 16'lık. La, si, do, si, do, do, si, la. Hepsi. La, si, do, si, do, do, si, la. Sonra karar. La, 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 la. La, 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 la. İkinci satırı baştan alayım. Es, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, mi, do, re, do, re, re, do, si, la, si, do, si, do, do, si, la, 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 la. Burası da iki kere çalınacak. Son satıra geçelim şimdi de. La, la, si, do, do. Burada nokta var. Daha uzun olacak burada. La, la, si, do, do. Do, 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 do. Buradakiyle aynı. Bu iki do eşit olacak. Sondakini uzun tutuyoruz. Do, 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 do. Re, do, re, mi, do. Re, do, re, mi, do. Re, do, re, mi tekrar. Re, do, re, mi, do, si, la, si, sol. Do, si, la, si, sol. Burada si, la'yı daha hızlı tutacağız. Do, si, la, si, sol. Burası birinci dolap olacak. Yani buradan çalacağız birinci dolabı. Sonra başa döneceğiz şuraya. Tekrar işaretimiz var. Burayı çalarken birinci dolabı değil de ikinci dolabı çalacağız. Sonra buradan tekrar buraya döneceğiz. İkinci dolabı okuyayım şimdi. Re, do, re, mi, do, do, re, mi. Re, do, re, mi, do, do, re, mi. Sonra fa deyip buraya döneceğiz. Şimdi üçüncü satırı okuyayım. La, la, si, do, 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 re, do, re, mi, do, re, do, re, mi, do, si, la, si, sol. La, la, si, do, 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 re, do, re, mi, do. Atlıyoruz. Re, do, re, mi, do, do, re, mi. Fa diyoruz burada. Baştan okuyayım. Burasını iki kere çalacağız. Sonra burası iki kere. Burası iki kere. Birinci dolabı es geçiyoruz. İkincisinde ikinci dolabı çalıyoruz. Sonra tekrar buraya çalıp iki kere bitiriyoruz. Türkünün gidişatı bu şekilde.
Başlıyorum. Si, la, sol, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, si, la, sol, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do. Baştan. Si, la, sol, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, si, la, sol, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, do, re, mi, fa diyeceğiz. Buradakini bunun yerine bunu kullanacağız. Yani si, la, sol, la, si, do, do, re, mi, fa. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, mi, do, re, do, re, re, do, si, la, si, do, si, do, do, si, la, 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 do, do, re, mi, fa. Bunları kullanabiliriz hep. Es, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, mi, do, re, do, re, re, do, si, la, si, do, si, do, do, si, la, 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 la. Burası da söz bölümü. La, la, si, do, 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 re, do, re, mi, do, re, do, re, mi, do, si, la, si, sol, la, la, si, do, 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 re, do, re, mi, do, re, do, re, mi, do, do, re, mi, fa deyip tekrar buradan devam ediyor. Şimdi bunu sazla öğrenelim. Evet, şimdi türkümüzün sazda notalarına geçelim bu sefer. Si'leri bemol kullanacağız. İkinci parmakla si'ler bemol. Si, la, sol, la, si yapacağız. Si, la, sol, la, si. Üst alt üst, üst alt olacak. Si, la, sol, la, si. Si, la hızlı olacak. Si, la, sol, la, si. Sonra do, si, do. Do'yu beşinci parmakla. Si, la, sol, la, si, do, si, do. İkinci ölçü. Si, la, sol, la, si. Yine aynı. Sonra sadece do. Do. Burada süsleyebiliriz. Üçüncü parmağımızla. Yani si, la, sol, la, si, do yaptık. Baştan geliyorum. Si, la, sol, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do. Sonra si, la, sol, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do. Bunu baştan alayım şimdi. Daha yavaş alayım. Si, la, sol, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do. Süsleyebiliriz. Si, la, sol, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do. Şimdi burada bir geçiş de yapabiliriz. Hani si, la, sol, la, si, do, do, re, mi, fa diye. Do, do, re, mi, fa. Üst alt üst alt geliyor hepsi.
Si, la, sol, la, si, do, do, re, mi, fa'yı üstten vurduk. Devamı mi, fa, fa, mi, fa, sol. Solü dördüncü parmakla alıyoruz. Mi, fa, fa, mi, fa, sol. Hepsi üst alt geliyor. Yani si, la, sol, la, si, do, do, re, mi, fa dedik. Mi, fa, fa, mi, fa, sol. Devamı mi, mi, fa. Üst, üst, alt. Mi, mi, fa. Sonra re, re, mi. Mi, mi, fa, re, re, mi. Sonra do, re, mi. Mi'yi de fa'ya çarparak süsleyebiliriz. Do, hatta do'yu da do, re, mi. Buraya kadar geleyim. Es. Es diye de biliriz. Hani geçiş yapmazsak eğer. Es. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, mi. Devamı do, re, do. Üst, üst, alt. Do, re, do, re, re, do, si. Üst, alt, üst, alt. Re, re, do, si. Do, re, do, re, re, do, si. Sonra la, si, do, si. Yine üst, alt, üst, alt. La, si, do, si. Sonra do, do, si, la. Bu da üst, alt, üst, alt geliyor. Do, do, si, la. Yani la, si, do, si, do, do, si, la. Sonra karar. La, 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 la. Geçiş de yapabiliriz ama sade hali böyle olacak. Şimdi mi, fa, fa, mi, fa, sol kısmından alıyorum. Es. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, mi, do, re, do, re, re, do, si, la, si, do, si, do, do, si, la, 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 la. Burada hani la, sol, la, si, do da olabilir. La, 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 sol, la, si, do, la, sol, la, si, do. Söze girerken böyle yapabiliriz. La, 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 sol, la, si, do. Üst alt üst alt geliyor. Şimdi söz bölümüne geçelim. La, la, si, do, do. La, la, si, do, do. Üst, üst, alt. Do, do da üst, alt gelecek. Böyle de yapabilirsiniz. Sol ve do'yu kapatıp orta telde ve alt teldeki. Yani la, la, si, do, do. Sonra do, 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 do. Bir daha alıyorum. La, la, si, do, do. Do, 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 do. Sonra re, do, re, mi. Üst, alt, üst, alt.
Do, re, mi, do. Burayı süsleyebiliriz. Re, do, re, mi, do. Sonra re, do, re, do, re, mi, do, si, la, si, sol yapacağız. Do, si, la, si, sol. Do üstten sonra üst alt, üst alt. Do, si, la, si, sol. Yani şöyle oldu söz bölümü. La, la, si, do, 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 re, do, re, mi, do. Re, do, re, mi, do, si, la, si, sol, la, la, si, do, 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 re, do, re, mi, do. Re, do, re, mi, do, do, re, mi, fa. Bu sefer ikinci dolabı çalacağız. Birinci dolabı değil. Yani la, la, si, do, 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 re, do, re, mi, do. Birinci dolabı çalmıyoruz. 2. Re, do, re, mi, do, do, re, mi, fa. Sonra buradan mi, fa, fa, mi, fa, sol kısmına geçiyoruz. Şimdi baştan çalayım ben türküyü. Baştan sona. Si, la, sol, la, si, do, si, do. Hatta daha yavaş çalayım. Si, la, sol, la, si, do, si, do. Si, la, sol, la, si, do. Süslüyoruz. Si, la, sol, la, si, do, si, do. Si, la, sol, la, si, do. Es, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, mi. Do, re, do, re, re, do, si, la, si, do, si, do, do, si, la, la. Burada do, re, mi, fa. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, mi. Do, re, do, re, re, do, si, la, si, do, si, do, do, si, la, la. La, sol, la, si, do, la, si, do, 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 re, do, re, mi, do, re, do, re, mi, do, si, la, si, sol, la, la, si, do, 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 re, do, re, mi, do, re, do, re, mi, do, do, re, mi, fa, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, mi, do, re, do, re, re, do, si, la, si, do, si, do, do, si, la, la, la. Do, re, mi, fa. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, mi.
Do, re, do, re, re, do, si, la, si, do, si, do, do, si, la. Sonra bitiş la, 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 la. Evet, türkünün trafiği de böyle. Türkümüz bu kadardı. Yeni türkülerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.